Kahve dünyasıyla hiçbir işbirliği yapmadan yoğurtlu dondurma üstüne çilek, üstüne fondüde kullanılan sıcak çikolata döktürdüm. yüz lira küçük boy, yirmi lira çilek, yirmi lira da çikolata sos, toplam yüz kırk lira. Şimdi bahçede boş bir yer bulup nasıl bir durum varmış onu tespit edeceğim. Evet, erimeden hemen oturayım. Siz de görün. Mutlaka çikolatanın altına sos koydurmak gerekiyor. Neden? Bakın. Eğer dondurma üstüne sosu koyarsanız yemekte zorlanırsınız. Çünkü çikolata hemen donuyor. Bakalım. Evet. Özlemişim. Gerçekten harika. yüz kırk liraya bence büyük bir ziyafet. Tavsiye ediyorum. Nasıl tavsiye ediyorum? Şiddetle tavsiye ediyorum.